Azospermi alınan sperm örneğinde, meni örneğinde, daha doğrusu hastadan alınan meni örneğinde hiç sperm hücresine rastlanmama durumudur. Azosperminin farklı farklı sebepleri ve çeşitleri vardır. Burada önemli olan bu azosperminin hormonal bir probleme mi bağlı olduğu ya da hastanın hormonlarının ve genetik testlerinin tamamen normal olup da hastada bu meni kanallarında tıkanıklığa sebep olan bir duruma mı bağlı olduğunu anlamaktır. Bunu anlamak için önceden bizim yapacağımız testler, biraz önce söylediğim gibi hormon testlerini görmek, genetik analiz yaptırmak. Eğer bunlarda bir problem yoksa hastada obstrüktif yani tıkayıcı bir azospermi olduğunu düşünerek mikrotese işleminde de hastayı genel anestezi altında uygun spermi aramaktır.